Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Selamün aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım, takipçilerim? Neler yapıyorsunuz? Ben yemek yapıyorum. Önce şöyle tencerenin altını açayım. İçinde sıvı yağ var. Bizden önce tarçının yemeği tencerede yerini aldı köpüşün. Şöyle içine sıvı yağ koydum arkadaşlar. Bugün böyle bir e, tencere yemeği yapacağız. Tavuklu tencere yemeği. Yani fırında değil. Tavuk etlerini böyle karışık pirzola, göğüs, hepsinden karışık, kasaptan karışık et aldım ve büyük parçalar halinde şöyle. Bayağı bir büyük. Bunları önce e, yağda yüksek ateşte böyle bir mühürler gibi yapacağım. Kavrulurmuş gibisine önce kavrulacak, böyle suyunu salacak. Ondan sonra arkadaşlar baharatlarını koyaraktan aşama aşama böyle değişik farklı bir tencere yemeği yapacağız. Burada üç patatesim, bir soğanım var. Ama patatesin biri fazla gelirse patates de kızartması yapacağım. Onun için fazla yaptım ben. Hepsini kullanmayabilirim. üç tane de biberim var. Şöyle üstüne de iki tane de biber koyabilirim. Durumuna göre olacak arkadaşlar. Çok da yoğun baskın olsun istemiyorum. Dediğim gibi baharat içine karabiber koyacağım biraz. Tuz, pul biber. Siz ne isterseniz arzunuza göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bugün böyle tencere yemeği yapmak istiyorum. Tavuğu böyle bir salçalı, yanına da orada pirincimi ıslattım şöyle. Pirinç pilav olacak. Ee, pazar bugün, bugün çarşamba aslında buranın pazarı. Eğer pazara gidilip de evde kıvırcığım yok, kıvırcık da alınırsa şeyde yapacağım arkadaşlar, salata. Şöyle sıçramasın. Yavaş önce elimle koyayım ki süzgeçte aslında tavuklarım. Bakın arkadaşlar, süzgecin içinde. Önce bir yağın sinirini alayım. Sonra yüksek ateşte böyle tavuklarımı şey yapacağım. Mühürleyeceğim arkadaşlar. Renklerini solduracağım. Böyle. Hem tencere yemeği ama haşlama gibi olmayacak. Eti bol, tavuğu yani. Biraz durdurayım. Şöyle arkadaşlar bütün tavuklarımı koydum.
Bu tarafa, bu bu tarafa. Bakın. Şimdi sulanacak hemen bu. Ama renkleri de içine suyunu hapsetsin istiyorum yüksek ateşte. Patatesini de en sona yakın koyacağım arkadaşlar. Patatesi zaten çabuk pişer. Kemiksiz etim. Kemikli et yemiyorlar. Dediğim gibi kuşbaşı değil. Büyük parça, size ne diyeyim, yahnilik et gibi. Bundan yahni olur. Şöyle en sonuna kadar, yükseğine kadar açtım arkadaşlar. Tencere yemeği ama aşaması uzun. Bir yemek yapacağım sizlere. Sizler de yapıyorsunuzdur eminim. Sizler nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar tavuk yemeğini? Tavuğun bin bir çeşit yemeği var ama ben her zaman fırında değil, her zaman kavurması, işte sotesi vesaire bir sürü çeşitlerini yapıyorum ama bugün de dedim böyle yapayım. Biraz salçalı. Salçasını az bir e, küçük e, kış yazdan yaptığım kavanozlardan domates de koyacağım arkadaşlar ben buna. Bu da güzel olur. Bakın e, tavuğu koyduktan sonra yağ soğudu. O kadar kızgın tencere bir anda kalabalık ordu gibi askerleri görünce arkadaşlar sesi çıkmadı. Bakın hiç tencereden ses soluk yok. Derisi de yok etlerin. Derilerini de aldırdım arkadaşlar. Derisi gerisi burada. Şurada köpüşe pişiyor. E, tavuğun en lezzetli yeri derisi. Tavuğu ikiye bölerlermiş arkadaşlar. Tavuk severler. Ya derisini ya da gerisini derlermiş. Ben de aslında eskiden çok derisini severdim ama artık yiyemiyorum. Bilmiyorum. Çok tavuk yiyemiyorum derisini. Normalde tavuğu da çok baharatlı da sevmem ama canım istediği zaman da severek de yiyorum. Salçalı olacak bugünkü yemeğimiz. Bakın rengi döndü arkadaşlar. Buradaki derisi uçuyor. Havalanmış gidiyor. Sulansın biraz. Hem böyle kavurma tadında hem de sulu yemeği olacak. Şimdi ben bunu soğanını, salçasını, baharatını koyup tavukları direkt de koyabilirdim. Ama o zaman e, bu tavuk ne oluyor? Normal, klasik tencere yemeği, salçalı yemeği oluyor. Bu öyle değil arkadaşlar. Bu hem kavurma tadında hem daha lezzetli, içinde, içindeki o yağını önce dışına çekti. İçindeki suyu da hapsetti. Biraz böyle pişecek bu. Üstünü, ağzını kapatmayacağım ama. Çünkü böyle şey yüksek ateşte kavurarak pişirmek istiyorum. Ağzını kapatırsam direkt bu tavuğumuz haşlanmaya geçer. Onun için ağzını kapatmıyorum.
Önce şişecek, sonra küçülecek. Bu tavuklar daha ne hale gelecek, ne hale. Dediğim gibi karışık. Pirzola var bunun içinde. But var. But zaten pirzoladan oluyor ama ben öyle pirzola da aldım. Normal butun da kemiğini çıkarttırdım. Bonfile tavuk da var. Pardon. Bonfile miydi? Neydi? Unuttum şimdi. Pirzola. Büftek et de oluyor. Bunda olmuyor. Vallahi unuttum birçok çeşidini tavuğunda. Sıcaklardan, havalar sıcak gidiyor ondan. Şöyle arkadaşlar bakın. Patatesler de bu arada doğrayayım. Hemen şuraya alayım tahtama. Patatesler de doğrayayım. Bunlar artık tavuklu oldu. Bunlar kullanmam. Şu leğenime de patatesleri doğrayayım. Tavuk orada pişerken arkadaşlar. Benim bugünkü menüm böyle. Ben kendi bıçağımı ne yaptım? Ben çok bıçak kullanamıyorum. Benim kullandığım evde iki bıçak vardır. Biri hamur işlerinde, biri tatlılarda, pardon üç. Biri sebze böyle yemeklerde, etlerde. Onun için bir sürü bıçak da olsa kullandığım bıçak bellidir. Şöyle çok da küçük olmayacak, çok da büyük olmayacak. Şöyle bakın arkadaşlar, şeyleri de, patatesleri de küp küp doğrayacağım. Küp küp. Şimdi bunlar kurumuş. Gene suya girmesi lazım. Sulansın birazcık. Şunun yarısını mı doğrasam? Şöyle bir miktar yarısını doğrayayım. Patateslerden önce arkadaşlar soğanları koyacağım. Böyle bugün düşündüm düşündüm birazcık düşündüm bugün yemek yaparken. Ne yapsam ne yapsam. Kabak yemeğim var. Kıymalı. Dedim ki Zeliş gel sen bugün tavuğu biraz değiştir. Bu tavuk artık bıktı fırına girmekten, sote olmaktan, kavrulmaktan. İyisi mi tavuk bugün şekilli alsın biraz. Bol suda pişsin. Bakın arkadaşlar çok da patates koymadım ama daha da ilave edebilirim. Şöyle. Şimdi hala ağzı açık kavruluyor.
Sulandı bakın. Şimdi ben bunu kapatırsam bu tencere su dolur. Su tavuk olur. Dolar su. Onun için yüksek ateşte suyunu çektire çektire pişireceğim arkadaşlar. Böyle resmen kızartmış şekline gelecek tavuk, kavurma şekline. Onun için bu yemek sabır istiyor biraz. Biraz durdurayım arkadaşlar. İşte arkadaşlar bakın benim tavuk tamamen yağ dönüştü. Suyunu falan bitirdi. Hemen şurada doğradığım büyük bir boy bir büyük soğanımı da atacağım içine. Burada acı acı pul biber, karabiber, bir de tuz var. Önce soğanı hemen atacağım. Sonra da bir süre sonra da iki tane daha da telefon. Telefon ne yapıyorsun? Kenarını ucuna takmışım arkadaşlar. Durmuyor. Gene inecek şimdi. Şöyle hemen soğanı hemen soğanını atayım arkadaşlar. Sonra da iki biberini doğrayacağım. Çok güzel. Böyle yahni kıvamında ama haşlama olmayan tavuğumuz olacak. Biber şeyler hemen şöyle acık kısayım şimdi. Sulansın biber şey soğan, çünkü dibini tutmasın. Hemen biberleri de doğrayayım arkadaşlar. İşte arkadaşlar bakın soğanı olmak üzere, hemen soğanla bir biber iki dedim ama az geldi gözüme. Üçünü de doğradım. Bir tane parça biber yere düştü. Şöyle onu da çöpe atayım. Bu telefonu ayarlamam lazım. Telefon habire gidiyor. İşte arkadaşlar bakın. Böyle biraz da bunlarla pişecek. Sonra da biraz da patateslerle. Ondan sonra kavanoz domatesi koyacağım. Zaten şey yapacağım. En sonda üstüne böyle domates, patateslerin rengini şey yapmasın diye baharatını koyacağım. Tuzunu koyacağım arkadaşlar. Gerçekten şeylerin bakın rengi kızarmaya başladı tavukların. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Aşama aşama ama lezzeti aşılmayacak kadar güzel. Şöyle biraz daha durdurayım. Şimdi de arkadaşlar patatesleri koyacağım. Telefon çıkaramadım da. Heh, şöyle görülüyor.
Bir de onları döndüreyim. Bir güzel yağın, tavuğun lezzeti geçsin. Şimdi azıcık kapatayım ki sulansın, o lezzeti ona geçsin arkadaşlar. Bakın harika görünüyor. Nefis. Arkadaşlar tavuk çabuk piştiği için burada çok hızlı davranacağız. Çok da pişirmeyeceğiz bu şeyleri. Patatesleri çünkü dağılır. Şöyle üstüne domatesi de koyuyorum. Harika oluyor, harika. Azıcık da yarım bardak da su koyacağım arkadaşlar ben buna. Çünkü suyu yok. Şimdi domatesin suyu insin. Çok az salça koyacağım ama domatesler biraz sulandıktan sonra salçası kavrulmuyor bu yemeğin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi salçasını koyacağım. Şöyle. Çok az daha koyayım. Salçasını da biraz da su koyacağım arkadaşlar. Yarım bardak kadar. Zaten domatesin suyuyla sulandı. Şöyle. Birazdan da sadece tuzuyla baharatı kalacak arkadaşlar. Yemek artık pişmeye hazır. Yani bu buraya kadar arkadaşlar sürekli aşama aşama geldik. Dediğim gibi öyle salçalı koy tencereye. Tavuklu patates değil bu. Gerçekten lezzeti farklı oluyor. Deneyin isterseniz. Şimdi azıcık şu salçasının rengini şey yapsın, hemen baharatını koyacağım. Pilavı da yapacağım en son haliyle arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak yemeğimiz. Azıcık dursun. İşte arkadaşlar yemeğin son hali şöyle, hemen baharatını da koyuyorum. Tuzunu ilk defa koyuyorum. Tuz koymadım daha. Şimdi kapağını kapatacağım. Bir güzel pişecek. Karabiberin kokusu da. Acı biber koydum arkadaşlar. Ben acılı güzel olur.
Şöyle. Benim telefon gene bugün durmuyor. Şöyle arkadaşlar son halinde böyle. Bir telefonu şey yapınca ben onu bir güzel karıştıracağım. Böyle kısık ateşte bir yirmi dakika kaynayacak. Patatesler zaten çok dağılmadan şey yapacağım. Pilavı da yapayım. Hep beraber inşallah en son haliyle yemekleri göreceğiz arkadaşlar. Buraya da pilav için su koydum. Bakın tavuğun şeyi de, köpüşün tavuğu da pişti. Duruyor. Pilavı süzeceğim. Saat yaklaştı. Şimdi birazdan çocuk okuldan gelir. Yemekler hazır olsun. Evet arkadaşlar, saatler dörde çeyrek var. Ben şimdi hemen pilavı koyayım. Su kaynasın. En son haliyle görüşeceğiz. Bakalım tavuk yemeğimiz nasıl güzel olacak arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Ben daha önce bir kere denedim. Çok hoşumuza gitti. Onun için tekrar yaptım. Öncekini çekmemiştim. Sizlere çekiyorum arkadaşlar. Çünkü tavuk tavukta çok şey var. Çeşit var. Onun için ben de çeşit aramaya çalıştığım için sizlere de bu yemeği önermek için bir video yaptım. Şimdi en son haliyle görüşelim. Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet. Evet, hayır yarışması gibi oldu. Bakın harika tavuklu. Yani ama aşamalı çok güzel oldu. Harika. Patatesleri de çok dağıtmadım. Zaten o sıcağı ile hemen bakın kaşığı batırdığın anda gidiyor, ikiye bölünüyor. Muhteşem bir yemek oldu. Çok da güzel, çok da lezzetli. Dediğim gibi tavuğu, patatesin hepsini koyup salçalı yapmadım. Gördüğünüz gibi değişik aşamalı bir yemek oldu ama emeğe değen bir yemek oldu. Çok da güzel görüntüsüyle ve lezzetiyle. Burada da arkadaşlar pilavım biraz fazla. Bakın pilavda yaptığım mis gibi. Daha buhar üstünde. Şimdi şeyi telefonuma buharı gitmesin. Biraz da patates soydum. Biraz da işte dediğim gibi şinitsel yapacağım. Galeta unu, un, yumurta, böyle değişik değişik değil yani. Bunun yanına herkes bizim evde maalesef kim ne yerse o yapılıyor. O yüzden benim yemeklerim şu anlık bitmiş olabilir. Ama devam ediyor. Çok da güzel tavuk yemeği oldu arkadaşlar. Ee, pazardan e, şey gelmesini bekliyorum. Kıvırcık. Kıvırcığım da gelsin. Şurada da arkadaşlar ağzım yara oldu. Buradaki yara biraz zor ile iyileşiyor. Çünkü konuşurken ağzı açıldığı için biraz böyle sıkıntılı. Dediğim gibi arkadaşlar harika oldu. Tek bir salatam kaldı. O zaten hemen yemeğe üç dakika çocuklara yapacağım. Şöyle harika bir yemekle bugünkü tarifimiz arkadaşlar. Değişik bir tarif olsun dedim. Her zaman tavuk yemeği yapıyoruz. Değişik değişik yapmayı da seviyoruz. Sizlere de bir öneri olur. Değişik tavuk yemeği sevenler için böyle harika bir tavuk yemeği yaptım. Şimdi arkadaşlar, şimdi bunu inşallah Ramazan'da zannetmiyorum. Ramazan'dan önce Paylaşırım diye düşünüyorum. Ramazan'da paylaşım yaparsam bir gün video yüklüyorum, bir gün yüklemiyorum. İnşallah sizlere otuz günün on beş günü bir gün gelecek video, bir gün gelmeyecek. Tam günün menüsü olarak gelecek. Öyle planlıyorum inşallah. O zaman da bol bol video yapacağım arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın diyorum. Sizlere saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok çok sevinirim. Arkadaşlar abonelik ücretsiz. Sizin hiçbir sıkıntınız olmayacak, bir, bir şeyiniz gitmeyecek. İzleme yaparsanız her şey gibi internetinizden zaten izleme yapıyorsunuz. Onun için şimdiden sizlere hoşça kalın diyorum. Bir başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.